Sıcak ya.
Ya.
Ilık. Laps diye atlamalık bir su.
Hay aşkım.
Çekmez.
Çeker.
Şimdi nasıl çeksin be?
Çeker, ben de seni çekiyor.
Hadi. Yani bir şey demiyorum. Çok hızlıyım. Çok fenayım. Arkadaşlar evet, burayı görüyorsunuz.
Sen balık köpeğini gördün.
Köpek balığı geldi.
Hadi balina.
Ha.
Bir, iki, üç.
Hadi su altında gidiyor.
Battı çıktı.
Hiç yüzeyde durmadı ki.
yüz bin milyon baloncuk çıkardım.
İyi yapmış. Güzeldi yani. Ben görmüyor burada.
Görüyor olabilir ama.
Burada.
Bak bak gel dipte ne yapacağım. Gel bak. Aynı anda dalacağız, bir şey yapacağım ha.
Şimdi nasıl göreyim?
Görme ağzını sen yeter. Kulaklarını şey yap.
Ha.
Tamam. Bir, iki, ha.
Ben de mi bakayım?
Hazır mısın? Hadi. Bir, iki, üç. Duydun mu?
Çok anlaşılmadı.
Nasıl ya? Bir daha yapayım mı?
Anlaşılmıyor ki oğlum. Şöyle oluyor bak.
Ya bak. Anlaşılır yapacağım.
Ya anlaşılmadı.
Bir, iki, üç.
Ne dedi lan? Her dedi gibi geldi.
Anladın mı?
Çıkmadı.
Eyvallah. Topal çok güzelsin.
Böyle bir şey biliyordum. Aşkım dediğin gibi düşün.
Bak. Bak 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 Ceylan'a bak. Yavrum benim be. dokuz nokta dokuzluk yamağı gibi çekiyor be.
Evet, bizi nereye götürüyorlar Berka?
Nereye gidiyorduk biz?
Kapuz Kanyonu. Dur bir saniye, yanlış birinin evine geldik.
Birinin evine mi geldik?
Yanlış birinin evine bile.
Ya bizi vurmasalar bari.
Buran yapamayacağı mesleği buldum, rehberlik.
O yola çok girmek istemiyorum. Bizim o kapalı yoldan gitmemiz lazım diyorum.
Dur halledeceğiz dur deyip geriyor beni, daha çok geriyor.
Kapalı yola nasıl gidelim?
Hiç güven vermiyor.
Az önce karşıya geçme.
Ne yapıyor?
Topal Bey.
Açmaya mı çalışacak orayı?
Ya bakacak işte.
Topal Bey.
Yine geldik.
Oo.
Niye pırt yaptın?
Götünden ayrılmayacağım ama nasıl tamam.
Bence burasından bir saat falan yürüyeceğiz gibi bir his var şimdi öncelikle.
Bir saat yürürsek bu arada ben bayılırım.
Şimdi herhangi bir su sesi duymuyorum.
Normalde buralar su olması gerekmez mi?
Heh.
Burak kaç dakika yürüyeceğiz?
Hep bileyim ölçmedi.
Bak yirmi saniyedeyiz. Vlog çekelim. Vlog çekiyor ya. Vlog şimdi vlog.
Yolun kalanına atlarla devam edeceğiz.
Vlog yapacağım.
Yok yok.
otuz dakika mı yürüyeceğiz?
Dalga geçiyorum la.
Bize bize yarım yamalak cevap veriyor.
Peki burada bizim karşımıza hayvan çıkma ihtimali
Kulağım tınlamaya başladı.
Ya nerede biliyor musunuz?
kaç?
Şu dağların altına gideceğiz.
Orası otuz beş dakika değil be adam.
Orası otuzdan daha çok gibi duruyor şu an.
Biraz yürüyelim, ben anlarım. Bak orada doğal yaşama geçti. Kaktüsten besleniyor adam ya.
Ne yapıyorsun? Kaktüsler çok tatlılar ya.
Arkadaşlar
Yalnız arabayla gelsek de geçemezmişiz.
nereye yürüyeceğiz?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Yok, bu çok ciddi.
<laughs> Çok ciddi.
Harbiden bir yol daha biliyorum ama arabayı o yola sokmak istemiyorum.
O zaman sokmayalım ev.
Normal yoldan on dakikaysa yürüyelim on dakika, ne olacak?
Tamam, o zaman normal yola git.
on dakika yürümeyelim diye yarım saattir yoldayız arkadaşlar.
Aynen.
Evet ya, böyle işte ben bir şey yapınca tam yapıyorum, yapamayınca da hiç yapamıyorum. Genelde ikinci seçenek oluyor.
Deliyim.
Oğlum hayatta kalmak böyle bir şey işte. Bazen yollarda amaçsızca yürümen lazım.
Acımıyordu.
Bu ne?
Armut mu elma mı?
Oğlum bu bu şey
Domates gibi mi?
Domates. Domates. Domates.
Domates. Domates geldi.
Bir ağacı.
<laughs>
hurmaya benziyor.
Hurma olabilir mi?
Tra Trabzon hurmasına benziyor.
Domates olma ihtimali daha yüksek ya.
Domates olma ihtimali nasıl yüksek?
Hayatım sen hurmayı sadece Mekke'den Medine'den gelen küçük hurma zannediyorsun ama.
Sence hurmaya mı benziyor? Şey. He, şu büyüyor diyorsunuz.
O değil lan, Tra şey hurması ha.
Onun adı da mı hurma?
Evet.
Ne yanmalı? Kaybolmasak bari.
Evet arkadaşlar, bu video tamamen tamamen arabayı denemek içindi.
Kaybolmasak mı? Burada ben varken kurduğu şu cümleye bakar mısın ya?
Ya bırak ya.
Asıl sen varken kayboluruz zaten.
Sıfır güven veriyorsun.
Kaybolmuyoruz. Sadece yanlış yerlere giriyoruz.
Just for.
Sağlam mı ki? Oha demirmiş lan bu.
Boyumuzun avantajlarını
Arkadaşlar
Satalım lan.
kullanalım.
madem yasak giriyoruz öyle öyle açılmıyor.
Oğlum o nasıl açılıyor?
<laughs>
Hayır lan.
Erkekler niye böyle ya?
He, altını kilitlemiş.
Evet tamam.
Ne oldu? Açabildiniz mi?
Açtık, kilitlemişler altını ya.
Benim bir çağırıp şimdi gelecek o.
İnsan gücüyle mi açılıyormuş?
Hayır.
Aslında D Z'de şey vardı.
Ne oldu?
Maymuncuk.
İnsana niye mamulük olur ya?
Bir tane U V korumalı şey vardı, onu alacak.
Gözlük.
Yok tişört.
O ne oğlum ya? Çok musun ya?
Sörfçüler içinde ama ben köyde gezmek için alacak.
İşte U V korumam burada. Atlet.
Ben şey istiyorum. Senin içinde niye atlet var?
Ama sende atlet mi var? Niye olmuş yavaş yavaş.
Şunlar.
Tamam atletin dursun işte.
Tamam bunu çekerim.
<laughs> Çekerim.
<laughs> Atletin dursun işte.
Niye?
<laughs> Onu çekiyorlar.
Daha kısa sıfır oldu.
Daha kısa sıfır oldu mu?
Evet.
O nasıl bir mantık ya?
Ama siyah da çekecek şeyi. Sıcağı çekecek, sen de üstte siyah var
Sıcağı çekecek.
Bence
Tamam, ne
gerçi.
onu çıkarıp üstüne diğerini giy.
istiyorsun?
Atleti bunun üzerine giyin.
Ne istiyorsun?
Ha?
Araba girmiş burada.
Allah.
Dayı nereden girdin ya?
Dayı bize de şöyle anlat.
Of ya, of ya.
Buraya mı gireyim?
Anlayacağım ya.
Lan soğuk tabii lan bu deniz.
Oo.
Oğlum bu soğuk değil la.
İyi iyi.
Oğlum ciddi olamazsınız lan, bu soğuk falan değil ya.
Soğuk manyak. İyi.
Aa yengeç var bak.
Benim gözüm yoruldu.
Yine mi?
Şurada.
Ay ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben buraya ilk geldiğimde bisikletle yanlışlıkla geldim. Burayı bilerek de gelmedim. Şu o dedim ya ince bir yol var diye. Oradan bisiklet gelmiş ve kimse yoktu. O kadar temiz güzeldi ki. Sonra bir gün çok kalabalıkken geldim. Su çamur gibiydi böyle.
Bakalım.
Şöyleler. Kabus Soğuk su diyordun, oldu mu? Bak cok diye attı kendini. Rahatladın mı? He? Ben şimdi suyun derecesini iki üç derece arttırıyorum ha.
Şu an mı?
<laughs> Evet, şu an. Oh, arttırdım, hadi girebiliriz. Berika bugünden keyif almadı ya.
Evet.
Niye ya?
Seni denize sokalım. Ay.
otuz dört otuz beş.
Yok.
Üstüme iyilik sağlık.
O yüzden ayakkabı bulamıyorum.
Hadi.
Bir sağa da bakabiliriz bak.
Bir sağa bakalım da markete de uğrayalım hadi.
Market şurada Migros Jet var.
Tamam, Migros Chat'e gidelim hadi.
Hadi gidelim. Ben sabah sıçtım oraya, ondan biliyorum.
Yasaklanan o I C reklamı.
Çok. Bunlar.
Ya bunların öyle bir sorunu yok. <laughs>
Karbon salınımı, karbon salınımı.
Oğlum benimki de yok.
Çevreye zararlı.
Elektrikli o araba.
Hapşırdı mı? Ne yaptı lan?
Sandım hapşırdı.
Biri mi hapşırdı?
Adam hapşırırken öldü. Ben Opet'e bir uğrasam mı ya?
Ya bu beşinci oluyor.
Hayatım mekana gidersin ya.
Altı.
O kadar mı seri geldi?
Ulan sizi denemek için söylemiştim. Yazıklar olsun. Birimiz de denir ki git hiç lan bekleyeceğiz diye ya.
Ulan ayıp.
Çıkarım böyle işe ya.
Şu kakişinle konuş.
Altına bez bağlayacağım bunun ya.
Olur olmadık vakitlerde gelmesin.
Konuşuyorum ben. Oo çok hızlı geldim. Şimşek McQueen gibi.
Aç bir topal.
Görüşelim mi? Zaman geçer.
<laughs>
Ben cici bebeli milkshake istiyorum.
Nerede var? Bulam alalım sana ya.
Ya bu çocuğa milkshake.
Cici bebeli milkshake.
Ben milkshake açacağım sırf senin için.
Ee,
Milkshake J.
burada da var ama çilekli vardı, vanilyalı falan vardı ya.
Saat takmam saatimi. Beni tanıyorsun o kadar.
Senin saat takış şeklin benim seçimimi nasıl etkiliyor ben onu anlamadım ki.
Sen benim saat takış şeklimi biliyorsun.
Senin konteynerin bizim on.
Siz trafik.
Bugün sağa dönerken hiç bana topal dedi mi? İnip arabanın karşısından bakınca mı sağ yoksa şu anki sağ dedi mi?
Onu işte benim gözüme düşünmen lazımdı. Düşünmedin. Bir kere beni düşün. Anca kendi solun, kendi sağın.